Şimdi.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bakın yanımda kim var? Babam.
Evet, ben Burak, Çınar'ın babası. Bugün sizlerle beraber ne oynayacağız?
Hello Neighbor.
Hello Neighbor oynayacağız.
Hello Neighbor, bıyıklı kasını usta. Sese gelin şarkısı. Ben bu oyunun prosu olduğum için hemen hallediyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Aranızda hala görüyorum abone olmayanlar var. Görüyor musun? Bak şurada.
Evet. Hemen buraya basıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayınız.
Şurada bir tane düğme var. Orada bir tane zil gibi bir şey var. Ona tıklayın. Her video gelince ding diye ses gelecek.
Ne yapacaksın onu alıp?
<laughs> Göreceksin. Kutu oyundaki en önemli şey.
Ben hiç bilmiyorum ama bu oyunu.
Şuralara nasıl ya? Biliyor musun?
Hayır. Hadi oyna, öğretirsin bana da.
Şu yön.
<coughs> Ha bu şey, evin sahibi kovalıyor. O mu?
Hello Neighbor bu.
Tamam, evin sahibi kovalıyor değil mi?
Hı hı.
Hadi başla bakayım. Niye kapıdan girmiyorsun?
İşimiz orada yok. Dur bizim evin oradan alayım.
Ne alacaksın?
Normal cam kırmak için. Sinek sesi geliyor mu?
Ne sesi?
Sinek sesi.
Hayır.
Mikro bundan geliyor.
Ha, ben duymuyorum.
Çöpün orada. Geliyor. Dın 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 dın. Geçti. Selamun aleyküm. Bıyıklı ağzını usta mısın, bıyıksız mısın? Anlayamadım. Niye atıyorsun? Oyun bug'a girecek şimdi. Yine attı. Spor yapıyor bak. Sen niye spor yapıyorsun? Çok ses geldi ya. Diyor. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hello. Bana kızacaksın mı?
Sporun bitti mi? Şuradan çıkacağız. Şu camı kıracağız işte üstteki. Oradan da oraya gireceğiz. O birazcık gitsin. Bekleyelim. O gidene kadar abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben geliyorum.
Hadi ama bir şeyler yap artık. Sadece ileri geri gidip duruyorsun babacığım.
Tamam. Şimdi geldik fasulyenin faydası. Burası en önemli yer. Ah. Televizyon izliyor bu yine.
Ver bir de ben deneyeyim.
Geliyor. Geliyor geliyor baba. Baba ses geliyor geliyor. Tamam gitti. Buradan şuraya atlayacağım. Zıplama tuşu bu. Ver bir de ben deneyeyim. Aha. Ne oldu bu? Abone olup like atmayı unutmayın ben tırmanırken. Aha.
Tamam kaçma, ben yukarı çıkınca da gitmişti.
Geliyor geliyor. Ha ha.
E ben sana dedim. Çatıya çıksaydın bir şey olmuyor. Ben az önce çıkmıştım ya.
Süpürgeyle çekiyor baba.
Ver sıra ben.
Süpürgesi var. Yürüyasına geldik. Oraya git. Burada kaza geçirmişti. Hastaneye falan geliyordu. Bu arada burada kaza geçiriyorlar ha. Ona bir gitme. Kazaya izle. Bak bura. Kaza yapıyor burada.
Hmm.
Çocuklar hep arabada oynuyor diye onu kilitliyor işte. Hep. Benim yaptığım gitmiş mi acaba? Hala orada.
Bence ben yaparım.
Ama atma tuşunu biliyor musun? Fırlatma yani, atma değil. Dur sesini birazcık kısayım, bu ne?
Tamam, oradan gir. Artık seni hiçbir şekilde yakalayamıyor. Orada bir yer var ama
Bunu indirmem mi gerekiyordu?
yukarı çek. O zaman gelebiliyor. Gelebiliyor. Orası kilitli. Şu tabloyu al orası. Al. E'ye. At. Oraya gir. Şimdi yana dön dön. Git buraya. Buraya gir. Şuna bas. Yana dön. Yana yana. Yürüme. Yana bak. Üstte. Şu anahtarı al. Arabanın bagajın anahtarı. Arabayı ben açayım mı?
Hı hı. Hadi oyna.
Açması birazcık zor da.
Bugünkü bölümümüzde sizlere ilk başta eve nasıl girilir, araba nasıl açılır bunu gösteriyoruz arkadaşlar. Hadi oğlum.
Burayı açıyorum. Böyle mi açılıyor? Attım.
Niye attın?
Bilmem, açmaya çalışıyorum da zor.
Ver ben açayım.
Yine attım. Dur alayım.
Kapı nasıl açılmaz bunu görüyorsunuz arkadaşlar şu anda.
<laughs>
Bana zor dedi, aldı, yapamadı bak.
Sen de zor çünkü. Geliyor baba. Ding ding sesi geliyor. Geliyor bu. Domates attı.
Hello neighbor.
Bu arada bagajdan ne çıkıyor söyleyeyim. Mıknatıs. Onunla demir eşyaları falan tutabiliyorsun ha. Düm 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 düm. Gelmiyor ama ben yapıyorum. Ne oldu ya az önce?
Oyunun bug'ını buldum galiba. He? Ne diyor?
Ben bir tane bak göstereyim mi? Şu evin arkasında.
Dur şurayı açmak lazım.
E'ye bas. Hello neighbor geliyor. Şuna bas. Attın. Nereye gitti be? Çatıda.
<laughs> Geliyor.
Bın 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 ses gelmiyor mu? Hello. Dibimden geçtik. Niye görmüyor ya?
Heh. Onu al.
Evet arkadaşlar, ilk bölümümüzün sonuna geldik.
Bitti.
İlk bölümümüz buydu, evet.
Bitsin mi artık?
İlk bölüm bu.
Daha var ama.
Evet, ikinci, üçüncü bölümlerimizde oyunun kalan kısmını bir sonraki bölümlerde izleyeceksiniz arkadaşlar.
Bir şeyler. Geri kalanı zaten kolay. Şimdi yapalım mı? Çok kolay yani.
Hepinize çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Beğenip abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar.
Unutmayın.
Baba Piro oyunda. Baba Piro burada. Baba Piro her zaman burada. Teşekkür ederiz. Saygılar, sevgiler, hürmetlerle kalın arkadaşlar.
Bay bay. Bay bay.